Evet.
Sayın Valim, ben bir konuda sizden özellikle hasreten rica ediyorum.
Sağ ol.
Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız Ordu'ya ve Türkiye genelinde çok büyük statlar yaptı.
Evet.
İşte 19 Eylül Stadyumu yıkıldı. Yıkıldıktan sonra yeni bir stat yapıldı ve Ordu'ya hakikaten geldiğinde Sayın Cumhurbaşkanımız bu kapalı spor salonunda Ordu'ya yakışmıyor, bunun büyüğünü yapın dedi. 2 sene oldu bunu söyleyeli. Ama ne yazık ki işte bütün arkadaşlarımız maça gidiyoruz. Siz de geliyorsunuz, sağ olun. Ya her yerde işte gidiyorsunuz, Kayseri'de Kadir Has Stadı, işte Trabzon'a gidiyorsunuz Şenol Güneş Stadı. Bir seneden beri dilimizde tüy bitti. Yazdık, çizdik. Şu anda Orduspor maçını anlatırken stadın ismini bir türlü söyleyemiyoruz. Yani ne stadı? Yeni stat mı, eski? Yok Sayın Valim.
Ordu şehir stadı tek eskisi mi?
İsim, hayır, isim verilmedi. Yani bunu Gençlik Spor Müdürlüğü'ne defaten söyledik, milletvekillerimize söyledik, bakanlara söyledik. Yani bu konuda bir öncelik yaparsanız size çok teşekkür ederiz. Çünkü ya koskocaman Ordu Stadı'nın bir ismi olmaz mı? Bir yıl olmuş, Cumhurbaşkanımız bu hizmeti buraya getirmiş. Yani bu hizmeti parayla yapamazsınız zaten.
Evet.
Ama buraya bir isim vermek bu kadar zor mu? Yani bununla ilgili bu konuda yani isterse eski 19 Eylül Stadyumu'nun ismi
Eski ismi Galatasaray.
Eski ismi neydi?
verilebilir.
O
19 Eylül Stadyumu.
19 Eylül.
Atatürk'ün
Atatürk 19 Eylül'de geldiği için
Orduya geliş
Ordu'ya geldiği için.
evet 19 Eylül.
tarihiyle ilgili.
Sayın Valim bu kadar yani sizi ilk geldiğiniz günde hemen problemlerle baş başa bırakmak istemiyoruz da.
Yok yok, sorun değil ya.
Şimdi bizim bir gün biraz espri yapalım da Samsun'da oturuyoruz, bizim gazeteci abimiz var. İhlas Bölge Haber Ajansı'nın sahibi Ali Yılmaz Ergen. İşte Kayseri İhlas Haber Ajansı'nın sorumlusu aradı. Dedi ki o da Sayın Kaymakamlarımla oturuyorum dedi. Dedi ki nereden biliyorsun Kayserili olduğunu dedi. Dedi ki o zaman dedi telefona verir misin dedi. Verdi. Dedi ki bir malı alırken 4 liraya satarsın, alırsın. Satarken de 5 liraya satarsın. O zaman dedi ki bunlar harbiden Kayseriliymiş. O zaman sizi yakalamışken burada şu stadın ismini sözünü sizden alalım Sayın Valim.
Evet. Ya buluruz yani, çalışırız, bunun ismi ne olsun dersine çalışırız.
Dersten ziyade bir isim konulsun Sayın Valim.
Ya.
Yani isim konulmalı.
Ne olmasını istiyorsunuz onu söyleyin.
Vallahi bence dediği gibi eski 19 Eylül Stadyumu olabilir. Ordu Stadyumu olabilir.
En azından ismini verin.
Efendim biz bununla ilgili spor programlarında ben anket çalışması falan yaptım.
Atatürk Stadı olabilir.
Ha, var bir altlığı onun o zaman.
Yetkililere, vekillerimize falan da sundum da.
Tamam.
Ağırlık 19 Eylül Stadyumu çıkıyor. Tabii eski futbolcularımız isimleri çıkıyor.
Tamam.
Ama birileri geliyor, birinin ismini koyuyor. 3-5 sene sonra neyin ne olacağını bilmiyoruz.
Sonra değiştiriyor.
Pat tabela iniyor.
Biz onu Kemal Yazıcıoğlu Valim döneminde yaşadık, çok
Evet.
Şahıs isimlerinden vazgeç.
üzüldük. Yani mevcut 19 Eylül buranın eski adı Çarşamba Pazarı'nın olduğu yer Millet Düzü'ydü efendim.
19 Eylül eski isim.
Orada Ordu futbolu o Millet Düzü'nde. Millet Bahçesi, Millet Düzü olursa bilmiyorum tabii ki 19 Eylül boşa çıktı gibi şu anda.
Hı hı.
Halk da bunu daha çok farklı isimlerle çıkıyor ama çoğunluk benim spor programlarında yaptırdığımız ankette 19 Eylül Stadyumu daha ağır çıkıyor.
Hı.
Dediğim gibi maç anlatıyorum. Yeni Ordu Stadyumu diyorum ben maç anlatırken. Gazeteci bir abimiz var. Sen Ordu'ya ihanet ediyorsun, niye oraya 19 Eylül Stadyumu demiyorsun diyor. Ama Futbol Federasyonu'nun sitesi Yeni Ordu Stadyumu diyor. Ben onu söylemek zorundayım diyor.
Tamam.
Kızıyor. Öyle bir anket çalışmamızda bu çıkmıştı.
Anketin dışında bu resmi mercilerden bu konuyla ilgili yazılı çizili bir şey oldu mu?
Spor İl Müdürlüğü size herhalde gönderiyor. Siz de bakanlığa sunuyorsunuz. Bakanlık veriyor. Sayın Bakanımız gelmişti 2 dönem önce. Ben kendisine yok.
Yok, şu ana kadar bu manada bir şey.
Sayın Bakanımıza sunacaktım ben bunu. Orada danışmanları falan kapattılar önümüzü, sordurmadılar. Öyle kaldı. Yani şey değil.
Bizim için sormada yana problem yok abi. Medya elindeki şahıs
Mesela Fatsa Stadyumu Erdoğan Arıca
Hayır, olur mu?
yani.
ismi konulacaktı.
İsmi olsun yani. Doğru söylüyor.
Evet.
Kabineden dolayı koydurmadılar.
İsimsiz olur mu yani?
Yani yıllar oldu geçti hala bir tane stadın ismini veremiyoruz yani.
Çok anlamlı 19 Eylül.
Çok zor yani.
Orduspor ilk UEFA Kupası'nı 19 Eylül tarihinde oynamış. 19 Eylül'de gelmiş. Yani önemli bir adı var.
Yani.
Evet.
Ama sürekli de değişmesin bir şey. Dediği gibi arkadaşlar
Tabii yani değişmemesi için böyle yani
Şahıs isimli olduğu zaman sıkıntı.
sürekli isim değişmez.
evet.
Gelen giden sürekli isim değiştirmekle cadde ismi de değişiyor.
Evet.
Sokak ismi de olmaz yani.
Tabii.
Kaldıysa kalsın o şekilde.
Tamam, onunla ilgili bir yazılı çizili bir şey yoksa bir yerden başlatırız.
Stat yani.
Resmi dil, yazılı dil.
Yani prosedür ben
Yani.
Yani ana.
Sayın Spor Müdürümüze sorduğumuzda o herhalde size, sizler de bakanlık oynuyorsunuz.
Tamam. Tamam, tamam. Bakanlığa göndeririz inşallah. Olur. O yola çıkarız. Bakalım nerede nasıl biter.
Bizi de büyük büyükten kurtarmış olursun. Çünkü biz kendi
Evet.
İnşallah.
aramızda adam diyor ki ama niye sen oraya Yeni Ordu Stadyumu diyorsun? Şimdi eskiden 52 Orduspor'un adı Yeni Ordu Spor'du. Diyor adam, sen oraya yakınsın, ona mı söylüyorsun diyor. Öbürü diyor ki bunu diyor. Çok büyük şey. <laughs> En azından rahat bir şey olur.
Evet.
Güzel bir şey olur.
Evet.
Böyle küçük şey durumda düşüyor.
Tamam. Hayırlısı olsun bakalım inşallah.
İnşallah.
Sayın Valim, görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Emrah.